Köpek Max üst üste dört uçan disk yakaladı ve diğer tüm köpekler onun becerisine hayran kaldı. Ancak Max için bu sadece bir başlangıçtı. Güçlü, zeki ve hızlıydı. Gerçek bir yarış tekerleğiydi. Hakem onu ilk turun galibi ilan etti. Ardından ikinci tur geldi. Yüksek atlama. Şimdiye kadar en iyi performansı gösteren köpek yedi engeli aşmıştı. Sıra siyah Max'e geldiğinde ağzına üç çubuk daha aldı ve hakeme "Bunları da ekle" dedi. Herkes şaşkına dönmüştü. Siyah Max rekabeti kendisi için daha da zorlaştırmıştı. Kimse başarabileceğine inanmasa da inanılmaz bir sıçrayışla siyah Max havaya fırladı ve herkesi geride bıraktı. Max ikinci turda liderliğini korurken stadyum alkışlarla inledi. Üçüncü tur zorlu bir engelli koşuydu. Bu sefer Karma adında başka bir güçlü köpek olağanüstü bir performans sergileyerek liderliği ele geçirdi. Ancak siyah Max hafife alınacak biri değildi. Gücüne ve becerilerine tamamen güveniyordu. Dikkat çekici bir kolaylıkla tüm parkuru sadece on yedi saniyede tamamlayarak yeni bir rekor kırdı. Sonunda son tur geldi. Kum torbası yarışı. Kum torbasıyla ilk dönen köpek yarışma şampiyonu ilan edilecekti. Düdük çaldığında Black Max rüzgar gibi öne atıldı. Hatta başka bir köpeğin kulvarına girerek jüriyi şaşırttı. Ama yarış devam etti. Güçlü bir köpek ona meydan okudu. Ancak Black Max vahşice havlayarak rakibini korkuttu. Herkes Max'in kazanacağını düşünüyordu. Ama aniden başka bir köpek onu geçti. Sonra Black Max en akıllıca hamlesini yaptı. Bitiş çizgisi bandını ağzıyla yakaladı ve çekerek bitiş çizgisini geçen ilk kişi oldu ve yarışı kazandı. Tam o sırada Karma'nın sahibi Black Max'in sahibini tebrik etmek için yaklaştı. Ancak Black Max bir şeylerin ters gittiğini hissetti. Sanki onları uyarmak ister gibi Karma'nın sahibine yüksek sesle havlamaya başladı. Arkadaşı Sam durumu hemen anladı ve internette araştırmaya başladı. Karma'nın sahibinin kazanan köpekleri çalmak için köpek gösterilerine katılan bir kaçakçılık çetesinin üyesi olduğunu keşfetti. Neyse ki Sam, Black Max'in boynuna içinde izleme cihazı bulunan özel bir tasma